Altıncı sorudayız. bir seksen dokuz dokuz devrediyor sayısının değerini hesaplamak isteyen Derin aşağıdaki işlemleri yapıyor. Bu işlemleri inceleyeceğiz. Buna göre yukarıda verilen işlem basamakları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bakın, önce bu bir nokta seksen dokuz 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 diye gider. Herhangi bir sıkıntı yok. on ile çarpmış, virgülü bir basamak sağa kaydırmış. Evet. Sonra A sayısını yüz ile çarpınca iki basamak sağa kaydırır. Doğru. Taraf tarafa çıkarmış. E bundan bunu çıkarınca üçüncü ifadeden ikinci ifadeyi yüz yetmiş bir kalır gerçekten. O dokuzların hepsi gider. O da doğru. A sayısı buradan yüz yetmiş bir bölü doksan. O da bir nokta dokuz olarak bulunur. Dolayısıyla yapılan işlemler doğrudur. Aslında bu soruda yapılan şey devirli sayıların nasıl rasyonel sayı şeklinde yazıldığını, yapıldığını bir ispatıydı. Doğru seçenek Edirne'dir.